Arkadaşlar, Emr Garage'dan herkese merhaba. Bugün tanıtımını yapacağımız aracımız 2011 model Seat Exeo. Takmış olduğumuz cihaz Navimax marka 9.0 işletim sistemine sahip Android multimedya cihazı. Şimdi cihazın kullanımına geçmeden önce arabayla ilgili uyumundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle montaj yapılırken elektronik veya plastik aksamla kesinlikle müdahale edilmiyor arkadaşlar. Direkt orijinal soketlerine birebir montajı yapılıyor. Direksiyon kumandamıza birebir uyuyor. Görmüş olduğunuz gibi ses açma kısmı, ileri geri parça değiştirme, mod değiştirme. Bunların hepsini kullanabiliyoruz. Ayrıyetten arabamıza geri vites kamerası taktık. Vitesi R konumuna aldığımız zaman görmüş olduğunuz gibi otomatik geri vites kameramıza geçiyor. R konumundan çıktığımız zaman da nerede kaldıysak oradan devam ediyoruz. Şimdi cihazımızın kullanımını anlatacağım.
Koruyucu içermeyen şekersiz portakallı gazozu.
Öncelikle radyomuzdan başlayalım.
Uludağ şekersiz portakallı.
Radyonun kullanımı çok basit arkadaşlar. Buradan istersem yukarıdan hızlı arama yapabilirim. Bulmuş olduğum kanalı hafızaya almak istersem aşağıda 1'den 6'ya kadar kanallarım var. Nereye hafızaya alacaksam onun üzerine bir iki saniye basılı tutuyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi kanalımı oraya hafızaya alıyor. Yine direksiyon kumandam burada da aktif. İleri geri, frekans değiştirme, ses açma kısmı.
Sıhhatine güvenip gaflete düştüğünden dolayı o gençler o sıhhati kendi hakkımıza
Bunları burada kullanabiliyorum. Radyomuzun kullanımı bu şekilde. Bir sonraki menümüz navigasyon. Cihazda iki ayrı navigasyon var. Birincisi şu an açmış olduğum internetsiz kullanılan iGo. Bunda herhangi bir internet bağlantısına gerek yok arkadaşlar. Kullanımı da çok basit. Buradan menüye tıklıyoruz. Hedef diyoruz. Adres buluyoruz. Gideceğimiz yerin açık adresini bu kısma yazıyoruz ve cihaz bizi istediğimiz yere götürüyor. Çıkarken de arkadaşlar buradan kapatma tuşuna basıp çıkışa basmamız yeterli. Cihaz üzerinden müzik dinleyebiliriz. Cihazın kendi 64 GB dahili hafızası var. Bu cihaz 4 GB RAM, 64 GB hafızalı bir cihaz. Yani şu an donanım olarak alabileceğiniz en iyi cihazlardan biri. Cihazın kendi hafızasındaki müzik ve videoları da oynatabiliriz. Veyahut da torpidoya çekmiş olduğumuz iki ayrı USB girişimiz var. Bu USB girişleri üzerinden de müzik ve video oynatabiliyoruz arkadaşlar. Şu anda herhangi bir müzik dosyası olmadığı için oynatamıyoruz. Video bölümüne geçtik. Bu video cihazın kendi içine atmış olduğumuz video. Videonun da kullanımı çok basit. Ekranı sola doğru kaydırırsak burada görmüş olduğunuz gibi listemizi görüyoruz. Sağa doğru kaydırırsak da burada dosyalarımızı görüyoruz. Dosyayı seçtik, parçamızı da seçtik. Buradan istersek parça üzerinden sardırma da yapabiliriz arkadaşlar. Yine direksiyon kumandamız da burada aktif. İleri geri parça atlatabiliyor. Buradan da geri geldik. Bluetooth'umuz var. Telefonumuzun Android veya iPhone olması fark etmiyor. Kablosuz bir şekilde Bluetooth eşleştirmesi yapıyoruz. Ve bu eşleştirmeyi yaptıktan sonra telefon görüşmelerimizi artık teybimiz üzerinden yapabiliyoruz. İstersek rehber paylaşımı da yapabiliriz. Rehber paylaşımı yaparsak şöyle bir avantajı var. Arayan kişileri ismiyle görebiliyoruz veyahut da isim üzerinden rehberden karşı tarafı arayabiliyoruz arkadaşlar.
Dosya yöneticimiz var. Cihazda 64 GB hafıza var demiştim. Bu hafızanın içine yüklemiş olduğumuz müzikler, videolar ve uygulamaları dosya yöneticisi üzerinden kontrol edebiliriz. Bir sonraki menümüz arkadaşlar Bluetooth müzik özelliği var. Onu göstereceğim size. Yine telefonumuzun eşleştirmesini yaptıktan sonra telefonumuz üzerinde seyretmiş olduğumuz videoların veya dinlemiş olduğumuz müziklerin sesini kablosuz bir şekilde araba ortamına aktarabiliyoruz. Ayarlar menümüz var. Ayarlar menüsünde en çok kullanacağımız ağ ve bağlantı. Buradan internet bağlantısını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Ağ bağlantı ayarlarına girdikten sonra kablosuz tıklıyoruz. Cihazımız ağ aramaya başlıyor. Ağ arama yaptıktan sonra hangi ağa bağlanacaksak üzerine bir defa tıklayıp şifremizi giriyoruz. Şifremizi girdikten sonra cihazımız internete bağlanmış oluyor. İnternete bağlandıktan sonra da ikinci uygulamalar menüsüne geçiş yapıyoruz. Bakın bu sol alt köşede iki tane menümüz var. Araba işaretinde olan kısa yol, yani sürekli kullanılan uygulamalar. Bir sağ tarafta da cihazın içinde yüklü olan tüm uygulamaları görüyoruz. Burada internet üzerinden Google Chrome'da gezinti yapabiliriz. Google haritaları kullanabiliyoruz internette arkadaşlar. Play Store'dan uygulama indirebiliriz. Yine Gmail üzerinden maillerimizi kontrol edebiliyoruz. İstersek YouTube'dan video seyredebiliriz. Yandex navigasyonları yine kullanabiliyoruz internet üzerinden. Veyahut da internetin bağlamış olduğumuz telefonun ekranını cihaza aktarabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar cihazımızın kullanımı kısaca bu şekilde. Siz de aracınızda bu tarz multimedya keyfi sürmek isterseniz mutlaka Emr Garage'la iletişime geçin. İyi günler arkadaşlar.